Değerli izleyiciler, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Dışarısı güzel, içerisi güzel. Bu güzelliklerle birlikte biz güzelin konuşulduğu, güzeli konu alan sanatın konuşulduğu bir programla yeniden beraberiz. Bugün Kıbrıs'ta insan boyunda seramik heykeller yapan, seramikler yapan bir dostumuz, konuğumuz var. Sevcan Çerkez. Sevcan Çerkez de bugün biraz maceralı hayatı, seramiğe başlaması, sürdürmesi ve gerçekten çektiği eziyetlerle beraber uluslararası bir ödülü var. Önemli, çok önemli bir ödül. Ve açtığı sergiler var. Onları konuşacağız. Sevcan Hanım'ı ben size şöyle tanıtayım. İşte 2006'da Kıbrıs'a geldiğimden beri burada açılan değişik sergiler ve benim diğer ülkelerde de gezdiğim seramik sergileri içerisinde Sevcan Hanım'ın 2007'de eski bir Kıbrıs evinde açtığı ve Kıbrıs yaşantısından temaların işlendiği müzikle beraber çok ilginç, çok güçlü ve çok etkileyici bir sergisi vardı. O sergi bende çok güzel izler bıraktı. Aslında Sevcan Hanım'a şimdiye kadar ben sabırla bekledim ve şimdi konuğumuz oldu. Biz de programımıza başladık. Sevcan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Siz geldiğiniz zaman ayırabildiğiniz için yoğun programınız arasından beni çok mutlu ettiniz, bunu söyleyeyim. Bu aslında çok geç kalmış bir randevu olarak ben bunu görüyorum.
Sağ olun.
Çünkü ben sizi 2007'den beri izliyorum, yaptıklarınızı, çalışmalarınızı. Büyük bir heyecanla izliyorum doğrusunu isterseniz.
Çok teşekkür ederim. Onur duyuyorum sözlerinizden.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Sağ olun.
İsterseniz bir Sevcan Çerkez'i bizim izleyicilerimiz de, yani siz tabii ki basında yer alıyorsunuz, medyanın değişik ortamlarında hakkınızda yazılar yazılıyor, görüntüleriniz yayınlanıyor, işleriniz geziyor oralarda ama bir de bizim izleyicilerimize şöyle bir özet geçebilir miyiz lütfen?
Evet. Evet, Lefkoşa Küçük Kaymaklı'da ikiz kardeşimle doğdum ben. Semra Bayhanlı. Semra çok iyi bir resim sanatçısı ve ilkokul öğretmeni. Birlikte geliştirdik kendimizi. Tabii ki ilk anılarım bir röportajımda da söylemiştim. Çadırlarda başlar. Çamurlar içinde.
Biz devamlı oyunlarımız çizimdi, oyundu yani bizim için. Devamlı oynaya oynaya çizimlerle birbirimizi eleştirerek, işte keşfettiğimiz çizimleri birbirimize anlatarak, olanaklar da yoktu o zaman. Tarlalardan topladığımız kağıtlar, yani alternatif sanata da itiyor bunlar insanı aslında. Daha sonralar biz bunu anlıyoruz. Birbirimizi geliştirdik ve sanatın içinde bulunduk her zaman. Tabii bu arada iki oğlum var, bir torunum var.
Allah bağışlasın.
Onlar annelik görevlerim, babaannelik görevlerimin yanında.
Babaanne de öyle mi?
Evet, <laughs> evet.
Oo, onu bilmiyordum. İyi, Allah bağışlasın.
Evet, bunun yanında sanat.
Tabii sizin dedenizle ilgili, dedenizin çalışmaları, oralardan da sizin bir şeyler yaptığınızı ben okumuştum.
Evet, evet.
Değil mi?
Tabii Baf'a, her yaz Baf'a gidiyorduk biz yaz tatillerimizde.
Yani
Dedemiz çiftçi bir adamdı. Bağları vardı, arıları vardı, bademleri vardı. Arılardan çıkardığı baldan arta kalan mum yaptığı peteklerle ben heykel yaptığımı hatırlıyorum.
peteklerle.
Herhalde röportajımda bundan bahsetmiştim.
<laughs> Sanırım.
Tabii ki bulduğum her şeyi heykele çevirmeye çalışırdım. Hatta daha çok taştan çok yumuşak olan maddeleriyle oynardım. Mesela peynir vardı bizim zamanımızda, kırmızı peynir derdik. O da bir mumla, kırmızı bir mumla kaplanmıştı.
Evet.
Ben ondan da heykeller yaptığımı hatırlıyorum. Ama işin en ilginç yanı, ben çocukken ateşim çıktığında hep konuşan çamurlar görüyordum. Devamlı böyle birbiriyle konuşan çamurlar, insan şeklini alan, insan sesleri çıkaran.
Hmm.
Bilmem bir işaret miydi bana veyahut benim meylim o tarafa doğru muydu?
Bir bilinç altında bir şeyler vardı yani sonuçta.
Evet, vardı. Evet.
Ama tabii bu şey yani o çamur, bal mumu işte o aslında sizin form verebildiğiniz, sizin kontrol edebildiğiniz, sizin oluşturduğunuz ve kendinize göre belki de o şimdi artık konuştuğunuz o dilin belki de ilk alfabesi miydi onlar?
Hı hı. Alfabesiydi, evet. İlkokula 1'e de gittiğimde hatırlıyorum, yine Semra'yla bir çocuk yaptık. O ikimiz de aynı şeyleri, ikizdik ama hep böyle aynıydı her şeyimiz. Ve içinde sepet tutan bir çocuktu. İçinde meyveler vardı plastisinden. Öğretmenimizin şok geçirdiğini hatırlarım ve çığlık atarak bizi diğer hocalara yolladığını hatırlarım. Tabii ki bu tip tepkiler de bizi yaptığımız işin doğruluğuna doğru kabullendirdi bize ve daha bir motive etti.
Motive etti sizi aslında.
Evet.
Çok güzel aslında. Yani şimdi siz tabii ki yani bir sürü işler yapmışsınız bugüne gelinceye kadar ama o sizin herhalde hiç vazgeçmediğiniz ve de sizin yaşam biçiminize dönüşmüş durumda. Benim bildiğim kadarıyla, izlediğim kadarıyla.
Evet. Öyle oldu.
Evet.
Mesela otobüste giderken devamlı gördüğümüz tipleri çizmek, sınıfta hocalarımız bizi hep onların resimlerini ders kitaplarımıza çizdiğimizle hatırlar. Yani biz bilmeden kendimizi desene doyurduk hocam.
Ve ben daha sonra bunu heykele aktardığımda benim için çok kolay oldu.
Değil mi? Çünkü ama tabii
Evet, insan anatomisini çözdüm çünkü ben de Semra'da.
valla ben şeye şaşırdım. Sizin o arkadaşlar kurguda belki onu tamamlayacaklardır ama o gerçekten mimikleri, ifadeleri çok güzel veriyorsunuz.
Hı hı.
Yani pek çok insanın yağlı boyayla ya da işte başka bir malzemeyle veremeyeceği ifadeleri siz üç boyutta veriyorsunuz ve bu çok zor bir teknik olsa gerek tabii.
Evet.
Buna biz biraz daha geleceğiz hocam ama
Hı hı.
bu 2007'de açtığınız sergiden dolayı o gerçekten çok güzeldi. Yani hem enstalasyondu da o.
Hı hı. Evet.
Sadece işte mekanın kullanılması adına değil, müzik de vardı onun yanında.
Tabii. Evet, oğlum bestelemişti müziği.
Günlük konuşmalar da vardı.
Konuşmalar, ıskeç vardı.
Evet.
Şiirler bestelenmişti bazı odalar için. Şair arkadaşımın sesi vardı bir kadına yazdığı şiirden dolayı. Evet, disiplinler arası sanat dediğimiz olayı ben orada kullandım. Çünkü içimden öyle gelmişti. Yani dümdüz bir galeride heykelleri alıp koymak pek hoşuma gitmez benim.
Sıradan geldi size.
Bilmem, evet öyle gibi. Hayallerimi tam anlatabileceğim şeyler ve uygulamayı çok seviyorum. Onun için çok sık da sergi açmıyorum.
Evet.
Tam böyle her şey hazır olduktan sonra sergilerimi açıyorum.
Vallahi zaten o yaptığınız, açtığınız sergilerin işleri öyle bir 6 ayda, bir yılda çıkacak işler değiller. Yani tümüyle şey çok hoşuma gidiyor benim serginizde, o 2007'deki serginizde sergilediğiniz o günlük yaşamın içinden insan figürleri, kıyafetleriyle beraber işte evin içerisindeki odadaki hiyerarşik düzen dahi sizin tarafından kontrol edilmiş durumdaydı o.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Dekor. Hı hı. Evet, evet. Konan aynalara kadar.
Aynalara kadar.
Evet.
Yani bu çok güzel bir şeydi tabii. Ve bu serginin başarısı sanıyorum başkaları tarafından da görüldü.
Evet.
Oraya gelelim lütfen.
Oraya gelelim. Şimdi nasıl oldu? Gelinimle oturuyoruz bir gün ve Commonwealth'le ilgili bir şeye rastladı bilgisayarda, internette. Anne dedi, senin bak dedi bir ödül gibi bir şeyler var dedi. Workshoplar var. Çok bir şey de istemezler işte Kıbrıs Commonwealth ülkesi, yani İngiliz sömürgesinden geçmiş ülkeler.
Koloni ülkeleri diyelim.
Evet, galiba ne kadardır sayıları tam bilmiyorum ama galiba 15-16 ülke civarı.
Tam bilmiyorum ama belki biraz daha fazladır.
Evet, daha fazla da olabilir. Biz de böyle bir ülkeyiz, katılma hakkımız var. Bir baktım 650 kişi sanatçı o hep bütün ülkelerden.
Şimdi benim geçmişten gelen kendimden emin olmama sanatta. Çünkü biliyorsunuz akademik değilim. Gelen akademisyenlere de ters düşüyor benim yaptığım işler aslında.
Ben bir akademisyenim, ben bir ters değil size, merak etmeyin.
<laughs> Size, evet sizden <laughs> yani aslında siz kendinizi çok geliştirdiniz o yönden. Yani bir tek akademi değil, duygusallık çok önemli değil mi hocam?
Estağfurullah. Hepimiz için.
Evet. Kendimden emin değildim. Annem ben bakmayacaklar bile dedim ben. Sen kendini çok küçümsüyorsun dedi ve bu Hanay sergimle ilgili 6 resim yolladı. Gereken bilgileri yolladı. Ben bunu unuttum. 3 ay sonra bana bir mail geldi. Müjde kazandınız dediler. Aa dedim, bir workshop kazandım galiba dedim ben yine. Böyle es geçtim. Sonra bir mektup geldi. O gün de Heidi Trutman var arkadaşım.
Evet.
Haydi dedim, bak bir şey geldi, gel inceleyelim. Haydi tüylerim kalktı dedi. Meğer çok büyük bir ödülmüş.
Elbette.
Ben daha sonraları bunu idrak ettim ve işi ciddiye aldım. 3 ülke sundular bana. Avustralya, Kanada veyahut Afrika.
Güney Afrika.
Evet, her yıl 8-9 sanatçı seçilir. Benim seçildiğim yıl 6 sanatçı seçildi.
Evet.
Beni ilk davet eden Afrika oldu. Afrika'yı da hep merak ediyordum. Çok da iyi oldu gitmem. Orayı tercih edip Afrika'ya gittim ve 3 ay orada kaldım.
Vallahi tabii orada da siz etkinlikler yapmışsınız ve orada şey de olmuş yani farklı ülkelerden izleyicilerin katılımıyla büyük ilgi gören sergide diyor büyük ve ifadeli heykelleriyle övgü dolu sözler alan Sevcan Çelik, Güney Afrika'da fakir ve kimsesiz siyah gençler ile kadınlara gönüllü olarak da siz kurs vermişsiniz.
Evet. Evet. Tabii.
Ben bunu özellikle aldım buraya. Yani hem oraya gidiyorsunuz hem workshop yapıyorsunuz hem de oradaki insanlara kendinizce bir şeyler anlatmaya çalışıyor ve gönüllü olarak kurs veriyorsunuz.
Evet. Evet. Gönüllü olarak. Hı hı.
Yani
Şimdi benim Commonwealth ödülü almamın sebebi onların 3 şartları vardı. En önem verdikleri şartlar. Hiçbir akımdan etkilenmemiş bir sanatınız olması lazım. Ben fark etmeden kendi akımımı, tarzımı yaratmışım.
Evet.
Bir de içi boş büyük seramik olması çok önemli onlar için. Bir de yaptığım kurgu, enstalasyon çalışmalarım onları çok etkilemiş. Ve bir de paylaşımcı olmak çok önemli onlar için. Onlar meğer adam yollarlarmış özel ve burada bir de araştırma yapmışlar hakkımda. Daha sonradan öğreniyorum bunu.
Bu ödülü aldıktan sonra paylaşımcı olmam zaten öğretmeye, kendi tekniğimi öğretmeyi kabul etmem demek. Afrika'ya gitmem aslında benim için bir de macera oldu. Çünkü biliyorsunuz kadın olmak Müslüman ülkelerde erkeğin koruması altında, ailenin koruması altında. Ben de hep kendim bir şeyler yapmak isteyen biriyim aslında. Oraya İngilizcem de çok iyi değildi. Ve buna rağmen bunu göze alıp yapayalnız gitmek benim için çok çok büyük bir olaydı. Uçağa bindiğim anda ne yapıyorsun diye düşündüm ve gidene kadar uyumayı tercih ettim. Gittikten sonra birçok zorluklarla karşılaştım. Çünkü beyazlar orada siyahları köle yapmış halde insanlar kendi ülkelerinde mülteci olarak yaşıyorlar ve onlara hizmet ediyorlar. Bu arada çeşit türlü gruplarla arkadaşlık kurmaya başladım. İki grup arkadaşım vardı. Bir hippiler, eski hippiler, bir de sanatçı grubum vardı. Bin bir zorlukla Hout Bay diye bir kasabaya gittim. Orada bir seramikçi bayanla tanıştım ve burunda kimsesiz, tam Afrika'nın burnu, Ümit Burnu'nda, Simontown diye bir kasabada bir kampüs varmış. Orada kimsesiz çocuklar yaşıyor ve onlara seramik tekniği öğretiliyor ve onların yaptığı işler Avrupa ülkeleri dahil birçok yere, fabrika gibi bir yer, satılıyor. Ama bu çocuklar heykel hiç yapmamış. Ben gönüllü olarak kabul ettim gitmeyi. Kasabamda Ümit Burnu'na yakın bir kasabaydı, 2 saat. Her gün oraya gidip heykellerimi bitirdikten sonra o çocuklara heykel de öğrettim.
İki tane heykel yapmışsınız galiba.
2 heykel yaptım, evet.
Yine büyük müydü heykel?
Büyüktü ve bir fabrikada çalışıyordum.
<laughs>
Yine siyah insanların çalıştığı bir fabrikada. Oradaydı modellerim ve oradaki modellerden çalıştım.
Bir de bunlar tabii iki tane siyah kadın heykeli. Kadın heykeliymiş bunlar herhalde.
Evet.
Siyah Afrikalının beyazlar tarafından uğradıkları baskıyı, toprağa bağlılıklarını, acılarını, fakirliği ve doğallığı yansıtan iki iş yapmışsınız.
Evet.
İki heykel yapmışsınız orada.
Evet.
Bu tabii onların kendilerinin de herhalde benimsedikleri ve hoşlarına giden de bir ifade şeyi mi oldu bu?
Çok.
Biçimi mi oldu?
Şimdi bir profesör, siyah bir adam vardı, profesördü orada. Ben kurgumu yaptığında şok geçirdi. Çünkü heykelimi bir dağlar içinde oturan bir kadın yaptım. Elleri dağlara uzanmış ve küçük köyler var.
Ben bilmeden bir şey yapmışım. Meğer oradaki adamlar, siyah adamlar ava gittiklerinde veyahut savaşa gittiklerinde köyü koruma görevi kadın annelere düşermiş. Orada ben onu simgelemişim. Kendilerinden bu yüzden çok şey buldular heykellerde.
Yani kendi gerçekliğini yansıtmışsınız.
Evet, yalnız.
Belki farkında olmadan ama
Evet, farkında olmadan oldu olay ama öyle gelişti.
sizin sanıyorum böyle biraz da hislerinizin peşine mi koşuyorsunuz? <laughs>
Bir şeyler beni yönlendiriyor zannedersem.
Evet, peki.
Benim bilmediğim güçler mi var bilemiyorum bazen.
İyi bakın bugün şimdi siz geldiniz benimle beraber de ben de çok ilginç bir haber aldım sizin yanınızdayken.
Evet, hayırlı olsun.
Bana uğur getirdiniz mi diyelim, ne diyelim artık.
İnşallah. İçimden siz giderken onu düşündüm.
<laughs> Eksik olmayın. Evet, inşallah tabii Allah utandırmasın hiçbirimizi.
İnşallah, eminim güzel olur.
Tabii sonra 2009'da Avusturya'daki 8 Mart Dünya Kadınlar Günü çerçevesinde Women of the World sergisine katılmış. Ama karikatürle katılıyorsunuz.
Karikatürle.
Sizin başka bir tarafınız daha var.
Evet, karikatür yapıyorum ben bu arada.
Evet.
Karikatürlerim derneğimiz tarafından mesela uluslararası sergilere gidiyor.
Karikatürlerde şeyde de burada da bir dergide mi bir gazetede de sürekli yayınlandı galiba şeyleriniz.
Evet, evet, 2 sene yeni düzende çizmiştim.
Evet. Evet. Ama peki bunlarda şey var mı böyle sadece yine içinizden geldiği gibi mi bunları yapıyorsunuz yoksa bir vermek istediğiniz mutlaka bir mesaj bir şey vardır değil mi?
Şimdi tabii aslında devamlı baş sayfada falan çıktığı için karikatürler o zamandan, o zamanlar günün konusuna göre, gündem olan konulara göre yapılan politik karikatürlerdi.
Hmm. Hmm.
Aslında ben politikayı pek hayatıma katmak istemem ama karikatürde o gerekliydi o zamanlar.
Ama bu adada yaşayıp da politikadan uzak ne kadar kalabilirsiniz?
Bütün dünyada bu böyle değil mi hocam?
<laughs> Bütün dünyada böyle tabii. Yani tabii ki şey önemli.
Evet.
Yani siz kendinizi bir şekilde ifade etmenin yollarını da kendiniz buluyorsunuz, yaratıyorsunuz. Mesela bir de canlı dans stüdyosunda canlı performans yapmışsınız galiba bir de. Renklerin Dansı stüdyosunda.
O evet İstanbul'da arkadaşlarımın, evet İstanbul'daki arkadaşlarımın atölyesinin ismiydi.
İstanbul'da mıydı bu? Ha.
Orada beni workshop'a davet ettiler ve orada canlı performanslar yaptım.
Hmm. Şey de var. Bir de bu bir tiyatroda, Lefkoşa Belediyesi'nin tiyatrosunda bir sizin heykelcikleriniz orada da yayınlanıyor, kullanılıyor.
Evet, 2 defa. Evet. İlk küçük heykellerim yayınlanmıştı. 2008'deydi galiba. Bir de geçen sezon Ada oyununda benim 2 heykelimle açıldı oyun.
Şeyde ama burada ilginç bir şey kullanılmış. Yansıtılmış herhalde. Oyuna mı yansıtıldı?
İlkinde küçükler bir sahnede bir köy kuruldu.
Küçük. He.
Kıbrıs insanlarının çeşit türlü halleri evlerin içine ve mahallelere yerleştirildi. Ve o duvara yansıtıldı. Oyuncular da onlarla birlikte o Truva Savaşı olmayacak. Kıbrıs'a uyarlanmış bir senaryoydu.
Orada değerlendirildi sizin çalışmanızda.
Evet.
Çok güzel tabii bu. Bir de şeyiniz var. Mesela 8. Girne Zeytin Festivali'nde siz küratörlük yapmışsınız.
Evet. Evet.
Ve de bayağı bir uluslararası insan toplanmışsınız. Bir 7-8 kişi var sanıyorum dışarıdan gelen.
Evet. 8-7 kişi. Amerika, Brezilya, Hollanda ve Türkiye'den.
Mısır var, Fransa var.
Onlar başka etkinlikti.
Peki yani sonuçta siz bir küratörlük yapıyorsunuz tabii.
Evet.
Yaptınız daha doğrusu.
Yaptım.
Topladınız insanları. Nasıl geçti o etkinlik?
Şimdi benim geçmişim, sanat geçmişim biraz itelenmeyle oldu. Yani burada bunu itiraf edeyim.
Akademisyenler değil, değil mi?
Evet, üzgünüm ama <laughs> ben daha sonra yolum açıldı ve çok ülkelerde insanlarla birlikte işler yaptım. Hiçbiri bana akademisyen miyim diye sormadı. Hepsi işime ve karaktere bakarlar. Akademisyenlik çok önemli ama öğretmen, eğitici olmak için bence. Yani onlar o yönden akademisyenliğe bakarlar. Sanatçı oldu mu kişinin sanatına bakarlar. Bizde bu fark daha tam oluşmadı. Yeni yeni oluşmaya başlıyor zannedersem. Ama Türkiye'de de tam oluşmadı, Kıbrıs'ta da zannedersem.
İşte belki şimdi şöyle düşünelim onu. Yani ben kendi tabii bu benim kimliğimdir, kişiliğimdir, benim bu tavrım ama yani ürün üretiliyorsa çünkü biz nasıl bir yol izliyoruz?
Evet.
Bize gelen her öğrenci dört dörtlük ya da çok yetenekli insanlar değildir. Biz onların hepsini bir potaya alıyoruz.
Evet. Evet.
En yeteneklisinde, en yeteneksizinde. Yani 20 kişilik bir sınıfta işte 100 üzerinden 10 alanda vardır, 100 üzerinden 90 alanda vardır.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Onların hepsini motive etmeye çalışıyoruz. Birisi daha iyi nasıl yapabilir?
Evet.
Birisi o kötüyü nasıl iyiye dönüştürebilir? Ha sonuçta bir emek veriyoruz. Onların öğrenmelerini sağlıyoruz biz.
Evet.
Ha ortaya çıkan ürünü hoca değerlendirir, notunu verir.
Evet.
Ama dışarıya çıkıp o çocuk işini sergilediği zaman ya da dışarıya çıktığı zaman size not verecek olan hoca değildir artık.
Değildir.
Çünkü siz akademinin dışındasınız. Ha akademisyen olmak için tabii ki onun kurallarını yerine getirmek gerekiyor. Yani yayınlarınızı yapacaksınız, sergilerinizi açacaksınız, konferanslar, paneller, workshoplar, bir sürü etkinlik yapacaksınız.
Evet. Tabii.
Öyle yani bugün o kriterlerden objektif değerlendiren jüriler ve kriterlere uyan dosyalarla eğer ilerlediğinizde size kimse bir şey söylemez. Yani gerçekten de hakkını vererek yürüyorsanız. Ama diğer türlü tabii ki başınız ağrır.
Evet.
Çünkü yani sadece ben akademisyenim demek ya da akademide görev yapıyor olmak bunun için yeterli değildir. Kaldı ki biz sanatın eğitimini veriyoruz. Yani sanat nasıl olabilir, daha iyi nasıl olabilirin eğitimini veriyoruz biz üniversitede.
Hı hı.
Dışarıda örneğin ben profesörü kullanıyorum, Okulda adım yazarken ama sanatımı yaparken ben profesör kullanmıyorum.
Evet.
Çünkü sanatçının yaptığı işin önüne profesör koyması ona bir artı değil, bence eksi kazandırır. Çünkü profesörlük başka bir şey. Sanat sanattır.
Evet.
Sanatla konuşuyorsunuz orada çünkü.
Kendi o tamamen yalınsınız orada. Sizin ruhunuzdan çıkan bir olaydır.
Tamam. Sevcan Hanım, sizin şimdi bir tabii şeyimiz var.
Evet.
Bu Ödüm Koptu diye bir serginiz var.
Evet.
O sergiyi küçük bir aradan sonra, kısa bir aradan sonra o sergi hakkında konuşalım. Bir küçük bir aradan sonra beraberiz yeniden.
Tabii.